Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sokakta saklambaç üçü çekeceğiz arkadaşlar. Ee, ikincisinin, ikincisinin üzerinden yaklaşık dört sene geçti. Ben de üçüncüsünü çekmeye karar verdim. İçerik bulamıyorum çünkü. Bir yandan da L G S'ye hazırlanıyorum. Yanımda kardeşim Ali var. Bir önceki videoda vardı. Kuzenim Eyüp var. Bir önceki videoda yoktu.
Havalı dönüşlere uğraşan çocuk adam.
Kanalı yok. Kanalı yok. Kanalı var. Kameramanın da kanalı var. Video atmıyor ama. Bu da atmıyor.
İnşallah bakarsınız.
Geç kenara.
İnşallah bakarlar.
Bu kişilerin, kanal olan kişileri açıklamada kanala yer vereceğim. Onun dışında oyunumuz iki tur olacak.
Baksana başlamaya.
İki tur yapacağız.
Abi.
Ve küçükten büyüğe doğru sayma sırası olacak. İlk başta Eyüp başlıyor.
Merhaba. Benim amacım yok.
Benim amacım da yok.
Arkadaşlar ben Ali ve Mustafa'yı bulacağım ve hepsini bölüp oyunu kazanacağım.
Çok uğraşmayacağım. Bana adımla hitap ettiği için e, bu ebe olduğumda ilk onu bulacağım. Yani çok kalamasını istemiyorum Eyüp'ün.
Bence bu oyunu ben kazanacağım. Bunların şansı yok.
Saymaya başlıyorum.
Bence bu oyunu ben kazanacağım.
Sesli mi sessiz mi?
Bunların şansı yok.
Sesli mi sessiz mi?
Sesli sayacaksın. altmışa kadar say, tamam mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Başla.
Kameraman yine
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ali, Ali, ebe!
Taklacı Ali elendi.
Yer olabilir mi? Hayır.
Allah! Ali!
Oh, ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Beni görmeyeyim demedim mi?
Bu turun kazananı ben oldum.
Ee? Ben bulacağım.
Say.
Diğer soru da alacağım. Bunların şansı yok demiş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Önüm arkam sağ solum sana saklanmayan ebe. Sen niye beni çekiyorsun, gitsene. Kör oldum ben, onu görmezsem körüm. Bir koşarak Eyüp'ü bulacağım bak. Tamam, burada biri yok. Bombanın sesi gelmiş. Tamam. Korkuyorum vallahi şuradan bir sıçrar diye. Ya ben görüyorum da bunları neredeler? Eyüp'ün saklanacağı yer muhtemelen şura. Bu taraflara koştuğunu gördüm onun Eyüp'ü. Ben
Yerinde niye sabit duruyorsun lan?
Sabit bilmiyorum vallahi yok.
Niye yerinde sabit duruyor?
Yarına da sor.
Sabit burada duruyor sabahtan beri, ben onu görmüyor musun? Aynı yerde duruyor. Ben ebelemeseydin yerini söyleyecektim Eyüp'ün. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Ne Eyüp'te saymadık.
Eyüp hızlı buldu. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş,
Pis pis parçalamış buraları
on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Eyüp sekiz saniye daha bekle. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kazandı Eyüp, kazandı, bitti.
Bana ne, ben Eyüp'ü gördüm. Eyüp'ü gördüm, gördüm.
Yo, ebeleyemedi.
Ara değildi.
Ebeleyemedi.
Yat aşağı, ben seni ebeleyim.
Yanlış yere gitti zaten.
Bana ne, ben oraya ebeledim.
Bu tur Eyüp kazandı. yedi dakika kısa.
Ben çok güzel yer biliyorum. Aa, abim orayı öğrendi.
Şimdi ben ebeyim. İki tur yapacağız dedik. Küçükten büyüğe dedik. Bu olmuyor. Eşitlenmesi için üç tur yapacağız. Bu arada gelin ödülü göstereceğim size. Şu içerideki gördüğünüz elektrikli üç tekerli motosiklet. Şimdi arama sırası bende arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bu turu ben kazanırsam videoyu da ben kazanmış oluyorum. Eyüp! Gördüm. <laughs> Gördüm. Abi Eyüp sobelendi. Büyük ihtimal ben de yukarı tarafta. Video çekiyor, çekek de. Çekek de. Eyüp! Eyüp! Gördüm seni, çek! Sobeledim. Eyüp neyin kafasını yaşıyor acaba? Sobelendi, haberi de var ama. Neyse. Anne büyük ihtimal yukarı tarafta. Yukarı tarafta gözükmüyor. Terliği yıkadım çünkü. Kayıyor. Koşamam. Orada saklanan Eyüp'tü. Ona eminim. O yükseldi. Ali de büyük ihtimal bu tarafta. Araba. Burada değil, burada değil, burada değil. Ali orada değil, büyük ihtimalle Ali şu tarafta ya da aşağı tarafta.
Gel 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 gel. Siyah arabayı gördün mü bak sağdaki? Onun aşağı tarafına bak bakayım. Bir ayak gözüküyor. <laughs> Ali! Gördüm. Sobe. <laughs> Arkadaşlar. Bitti.
Ya nasıl çabuk girdi ki?
Sobe. Sobe. Her taraf sobe. Neyse arkadaşlar video Eyüp gelirse bitecek.
Eyüp nerede?
Eyüp.
O da
Eyüp ben seni ebeledim, neredesin? Gel buraya.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
yat aşağı.
Ben kazandım.
İlk seni bulmuş ki.
Ben kazandım.
Abi ilk kimi buldu?
Sen sabahtan beri orada mıydın?
Ne?
Sen sabahtan beri orada mıydın?
Ya yalanı.
Yalanını söyleme.
Aşağıda ben kimi gördüm oğlum, sen de.
Hayır abi ben oradan oyuncaklara geri çıktım.
Yani oyuncu odası birinci ben miyim?
Aşağıda.
Ben oraya gitmedim.
Yalanını yesinler. Sen de beraber şuradan çıkmadık mı? Ben şuradan aş şuraya çıkacaktım da sen aşağıdan dolaşmadın.
Ee,
Ben sana gel gel yap dedim, sen bana gel gel.
ee, ben oradan aşağı tam inmedim.
Yalan söyleme lan, indiydin.
Şuradan şuraya bile gitmedim. Oradan geri yukarı çıktım.
İndiydin, yalan söyleme. Kör değilim, indiydin.
He, neyse arkadaşlar.
Eyüp, Eyüp gülüyor, o yüzden yalan söyledi.
Yalan söyledim belliydi. Şu anda turu ben kazandım.